Çok hoşuma giderdi. Medine-i Münevvere'de Ramazan'da giderdik. Ramazan'ın o huşusunu, o tadını Medine-i Münevvere'de yaşardık. İftar vakti geldiğinde yarım saat, kırk beş dakika kaldığında Medine-i Münevvere'de hiç dünya kelamı duyamazsınız. Bir kısmı Kur'an-ı Kerim okur, bir kısmı dua eder, bir kısmı Allah'ı zikreder. Hafiften bir böyle bir e, bir mırıldanma, bir uğultu gibi semaya dua dua üzerine gider. Zikir zikir üzerine gider. Herkeste hoş bir tatlılık olur. Herkes, kimisi Kur'an-ı Kerim okur harıl harıl. Böyle kimisi Allah'ı zikreder harıl harıl. Kimisi ellerini semaya açar. Allah'la sohbet eder. Allah'tan ister, dua eder. Medine-i Münevvere bu noktada Ramazan'ın en güzel yaşandığı yerlerden birisi. O mutluluk, o tat, oradaki o Medine-i Münevverelilerin cömertliği, sofraları kurarlar, hurmaları dağıtırlar, işte dukkaları kahveleri dağıtırlar. Herkes son dakikalarda elinde bir hurma tanesi, orada artık sünnettir. Her yerde sünnettir. Elinde hurma tanesi, iftar saatini beklersin. İftar dakikasını beklersin. Ezan okunur, herkes kendi ağzına götürmez hurmayı. Yanı başındakine verir. O yüzden kıymetli dostlar, Medine-i Münevvere'yi hayal ederekten, orayı rabıta ederekten iftar sofralarınızı kurun evinizde. Muhakkak ki bütün aileyi toplayın. Ve böyle iftardan on dakika, on beş dakika önce iftar sofranız hazır olsun. Hiç önemli değil ne yediğiniz. on beş dakika, yirmi dakika önce sofranız hazır olsun. Sofrada duaya başlayın. Sofrada zikrullah'a başlayın. Hanımefendiler, son dakikaya bırakmayın yemeğinizi. Son dakikaya bırakmayın çorbanızı. Son dakikaya bırakmayın sofranızı. Sizler de sofrayı yaparkenden kurun. Beyefendiler, eşleriniz de oruç tutuyor. Siz de onlara yardım edin.